Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars'ta Supercell'in yaptığı hatalar mı desek, eğlenceler mi desek, ne desek bilmiyorum. Öyle şeyler işte. <laughs> Arkadaşlar hesap çekilişi yarın sonuçlanacak. Çekilişe katılmak için en son videoyu izleyin Brawl Stars. Şimdi bir tane hesaplaşma açtık. Tek. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Frank'i aldık. Ondan sonra gelip oradan Gin'i alıp seç oyunu yaptı. Yapamadık. Evet, yapamadık. Şimdi Frank'i seçtik. Ondan sonra hemen Gin'e geliyorum. Seç oyna dedim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz karakterle yapabilirsiniz ama bazı karakterlerde olmuyor. Evet, bakalım olacak mı? Ve olmadı. Olmadı arkadaşlar. Bir kez daha deneyelim. Bu sefer oldu büyük ihtimal. <coughs> Oldu mu? Oldu. Bakın Frank gibi müzik çalıyor. Ve siz birisini öldürünce ne olacağını görün. Arkadaşlar burada Frank'in yıldız gücünün nasıl bir şey olduğunu bilenler yorum yazsın, ben bilmiyorum. Oo! Şöyle ettirmek için mi acaba? Ama yapamadım. Ya yapamadım ya. Öldürdüler ya. O zaman daha kolay bir karakter seçeyim. Piper. Ya da dur, Pam. Nerede Pam? Pam burada. Seç oyna diyorum. Bu sefer Pam de oldu. <coughs> Pam de oldu herhalde aga. Oğlum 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 olmadı. Ya niye olmuyorsunuz ya? Ben yapana kadar durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar 3 tane deneme yaptık. Sonunda Piper oldu. Piper da uzaktan çok iyi vuran bir karakter. O yüzden uzaktan avantajlı olacağım diye düşünüyorum. Abi öldürmem lazım ya seni. Gel. Yanlış yaptık da neyse. Şöyle uzaktan çakabilir miyim? Çaktım. Ha, 32 canım kaldı. Uzak dur. Uzak dur şerefsiz. Şerefsiz. Ya birisini öldürmem lazım ya. Ya seni öldüreyim işte. İnat. Ne inat ya? Böyle inat olmaz. Hadi. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Of. Abi ya Brock ne yapıyorsun ya? Ben o kadar uğraştım bunu yapmak için ya. Şerefsiz Brock. Piper'a gel. Seç oyna.
Oldu mu? Oldu mu? Olmadı ya. Olmadı ya. Olmadı ya. Şimdi. Abi bu sefer oldu ya. Bu sefer oldu gibi hissediyorum. Bu sefer oldu gibi hissediyorum. Allah'ım ne oldu? No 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 no. Olmuş be. Yine olmuş. Şundan anladım. Disco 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 partane partane. Neredesiniz? Nita, Nitacığım, Nitacığım, babacığım, ne yapacaksın? Allah senin belanı. Oğlum bırak beni, o kadar Nita'ya ben vurdum. Sen niye alıyorsun ki ya? Oğlum daha bir sürü hile göstereceğiz. Bir tane gösterebildik daha. Daha bir sürü. Hayır, hayır. Ya, sizin Allah belanızı versin. Arkadaşlar bunu normalde yapardık da yapamadık. Şimdi El Primo'nun hilesine geçeceğim. Yine Piper yapacağım. El Primo'yu seçtin. Piper'ı seç oyna. Seç oyna. Allah'ım ne olur olmuş olsun. Allah'ım. Olmuş be. Evet. Piper'ınki de olmuş. I'm gonna check yours. Ya gel ya Diamond Nike. Senin adın ne? Lan yürü git. Şerefsiz. Yürü git lan. Yürü git lan. Aleminin. Hayır. Hayır. Öldürmeyin. Şimdi ben bir şey daha denemek istiyorum arkadaşlar. Buradan gelip 8 biti seçecek. Ondan sonra gelip boyu seç oyna. <coughs> Boyu seçip oynattım. Bakalım olacak mı? Olacak mı? Olacak mı? Olacak mı? Oldu. Evet. Bu da başarılı. Karardı dünyam. Sana baktı. Öyle ve inan. Onundaki şey. Şimdi acaba ölürse bir daha doğacak mı? O önemli. Tabi bunu bu ile yapmanız için 8 bit lazım. Ölelim. Öldürsene beni. Sen beni öldüremezsin ya. Çağrı beni yaktı. Aleve inan. Hayır doğmuyormuş geri. Demek ki bu <laughs> başarısız. Şimdi geldik takım arkadaşını öldürmeye arkadaşlar. Takım arkadaşımızı nasıl öldürebiliriz? İlk başta buradan alıyoruz Poco. Ondan sonra bu seç oyna. <laughs> Çift hesaplaşma açtım ben değil mi? Ha evet. Mecbur.
Ha, bakın arkadaşlar, takım arkadaşımı öldürdüm. Takım arkadaşımı öldürdüm. Gördünüz mü? Takım arkadaşımı öldürdüm. Gelince tekrar öldüreceğim. Hatta yukarı da bakabilirsiniz. Yukarı, sağ yukarı. Sağ köşe. Bakın tekrar. Bakın etkisiz yazıyor. Abi ben öldüm bu sefer de ya. Elimden kaçırdım, yakalayamam, ruhum sana mecbur. Çek sana bize. <gasps> Abi gerizekalı mısın ya? Ama yine de öldürdük mü? Öldürdük. Şimdi ne yapacağız? Ben Shelly'nin her yeri görmesini istiyorum. Şimdi Shelly kartal gözlü olacak. Bakalım kartal gözlü olabilecek mi Shelly? Olmadı. Seç oyna. Abi yine geç kaldık ya. Yine geç bulduk. Arkadaşlar bazılarını siz kendiniz deneyin. Bazılarını yapamadım ama siz yaparsınız. Bu hayat bizi zorlar, zorlar, zorlar. Evet bakın, çalılıkları görebiliyorum. Yürü git lan buradan. Yürü git, hadi bakalım. Baksanıza bir de ultisini böyle dolduruyorum. Allah seni kahretsin. Şimdi son olarak Frank'i tekrar denemek istiyorum. Frank seçiyorum. Ondan sonra buradan geliyorum. Piper seç oyna. Normalde başarmıştık ama bizi öldürdükleri için yapamamıştık. Gösterememiştik. Bu hayat bizi zorlar. Zorlar. Oha! Kaç tane kutu var lan? Elpir'im onların hepsini sana bırakmam kardeşim yalnız. Biliyorsun değil mi? Bu kutuların bir sahibi var. Ha, ben öldürdüm. Ya ben öldürdüm. Ha. Çıldırıyorum yemin ederim ya. Niye olmuyor ya? Seç oyna. Seç oyna. Seç oyna. Seç oyna. Seç oyna. Seç oyna. Allah'ım olmuyor. Olmuyor. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar ya. Frank'in yapana kadar video bitmeyecek. Hadi bakalım. Aha bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Hadi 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 hadi. Oldu. Tamam. Ama bir kişi öldürmemiz lazım. Az canlı bir kişi. Ya onu da ben öldüreyim artık, bul ya. O kadar vurmuşum. Sen kendin gel. Aradım, telefonu meşgul. Hadi bakalım. Ya öldüremedim mi onu ya?
Hadi bakın, öfke aldım arkadaşlar, bununki gibi. Öfke aldım. Şimdi bununki gibi dedim. Frank'in gibi pardon. Bakın şimdi daha iyi vuruyorum. Ay ho, son anda. Şarkı dinle, şarkı dinle. Yargı dağıtıyoruz Piper. Aman. Ya of ya, olmadı ya. Ama yine de başarılı, başarılı. Son kez bir şey demek istiyorum. Bibi'yi seçince hızlanma koşuyor. Ben kimin koşmasını istiyorum? Mortis'in. Mortis seç oyna. Ya bu geç kaldık, geç kaldık. Aa! Arkadaşlar ben başka bir şey yapacağım. Bugün sabah yapmıştım. Mortis seçiyorum. Bir seç oyna. Bir seçtim oynuyor. Bakın arkadaşlar, bu yıldız gücü değil. Bu bakın aksesuarla yapacağım. Bakın Mortis'in aksesuarı. B'yi seçtim ama Mortis'in aksesuarı var. Bakın. Böyle atıyorum. Gördünüz zaten siz. Şimdi son olarak deniyorum. Bu da olmazsa artık yeter yani. Ruhum sana mecbur. Ama arkadaşlar yalnız takım arkadaşını öldürme çok tuhaf değil miydi? Takım arkadaşımı bile öldürebiliyorum be. Ama botlarda tabii ki. Şöyle. Allah, Allah belanı versin. Allah seni. Oh, oh tamam. Oh, rahatladım, rahatladım, rahatladım. Oley be, oldu. Bakın. Ultra hızlı bir Mortis. Yiyorsa yakalayın lan beni. Yiyorsa yakalayın lan. Fark attım sana beyler. Hadi. Bu hayat bizi zorlar. Oğlum ben hiçbirinizi yakalayamazsınız ki. Hadi gel. Gel lan. Abi baksana ya, nasıl hız katlediyor ya. Oğlum Mortis'e bak, fark attım fark. <laughs> Fark attım resmen. Evet. Time Mortis hilesini de yaptığımıza göre, takım arkadaşını öldürme hilesini de yaptığımıza da göre ne diyoruz bunlara, başarılı. Aa, ama neyse. Birinci olamadık ama neyse. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Brawl Stars videoları istiyorsanız 5 like yeterli. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hesap çekilişi yarın belirli olacak. Hesabımı almak için kanala abone oldum. O dediğim videoya abone oldum, beğendim yazacaksınız. Evet, bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.